Merhaba. onuncu sınıf fizik birinci dönem birinci yazılı hazırlık sınavının sorularını çözelim birlikte. Sabit hızla hareket eden bir araç için V T X T grafiğini çizin demiş. Bakın bir tablo vermemiş. Bilgimiz ne? Sabit hızlı. Yani hızımız hiç değişmeyecek. Düz bir çizgi olarak şöyle gösterebiliriz herhangi bir T. Ee, zaman grafiğinin altında kalan alan bize aldığı yolu yani yer değiştirmeyi vereceği için her bir aralıkta xx diyebiliriz. Dolayısıyla onun düzgün bir şekilde yani bir T'de bir x gidiyorsak ikinci T'de ikinci x'te olmamız gerekir. Onun için grafiği böyle çizebiliriz. Bakın ikinci soruda da bunun tablosu verilmiş. Bir koşucuya ait konum zaman değerleri verilmiştir. Koşucuya ait X T V T grafiklerini çizin demiş. Bakın zaman sıfır, iki, dört, altı, sekiz diye gidiyor. Yani şurayı iki, dört, altı, sekiz diye ayırabiliriz. Şu şekilde. Aynı şeyi şurada da hemen yapabiliriz. altı, sekiz diye. Bakın burası konum. Metre cinsinden verilmiş. ondan başlamış. Şuradan başlayacağız. ondan. otuza gelmiş hocam. yirmi artmış. otuzdan elliye yirmi artmış. otuzdan elliden yetmişe yirmi artmış. Ha, düzgün. Yani sabit hızlı hareket yine. Ee, en azından şu ikinci saniyede otuzu şöyle bir nokta, şu noktamızı belirlemiştik. dörtte de belirleyebilirsiniz. Şu şekilde düzgün bir şekilde olduğu, sekizdeyken en son doksana karşılık geldiğini çizebiliriz. Önemli olan şu eğri dediğimiz arkadaşlar çizgimiz olmalı. Gelelim V T'sine. Neydi V dediğimiz şey? Delta X bölü delta T. Yani konumdaki değişim. İşte son konum eksi ilk konum. doksan ile on arası. Zaman ne kadar? sekiz eksi sıfır. Hocam buradan on çıktı. O zaman hızımız sabit ve onmuş. Birimleri de yazılabilir. üç. Doğrusal yolda bir araca ait V T grafiği verilmiştir. Aracın sıfır on saniye aralığındaki ortalama süratini bulunuz. Bulalım. Ortalama sürat neydi? Toplam yolu değil mi? Zamana böleceğiz. Bulalım birlikte. Şimdi grafikte altta kalan alan bize o yer değiştirmeyi verecekti. Yani x biri bulduğumuzda şuradaki yirmi ve beşin çarpımı dikdörtgenin alanı yirmi çarpı beşten yüz metre. Burası hocam yüz metre geldi. Altta bir de x ikimiz var. O da hocam eksi dört çarpı beşten. Bakın yine şurası beş. Oradan da bir yirmi metre geldi. E, zamanımız ne kadar? on. Hocam orası yüz yirmi bölü ondan on iki çıktı. on iki metre bölü saniye. Şimdi siz dediniz ki hocam orası eksiydi. Eksi yirmi olmalı. Ne zaman? Hızdayken. Hızda bizim için gidilen yol değil, yer değiştirme önemli. Yani soruda arkadaş yüz metre ileri gitmiş, yirmi de geri gelmiş. O eksi ne demekti? Yön belirtiyordu sadece. O zaman burada işlemi yaparken yüz eksi yirmi dememiz lazım. Yani seksen bölü ondan da sekiz olmalı ortalama hızımız. Oldu mu? Gelelim dörde.
Doğrusal yolda sabit ivmeli hareket yapan araç. Bakın sabit ivmeli. Konumuz hep sabit ivmeliydi zaten. V T grafiği verilmiş. Grafiği gördük. Zaten grafikten ya eğim ya da alan bulacağımızı biliyorduk. Sadece onlara bakacağız. Bize demiş ki iki saniyede aldığı yol. Toplam iki saniyede aldığı yol. O alan için nasıl yapabilirim? Ya yamuğun alanı bulacağım. Bakın şuradaki bir yamuğum var. Burası beş, burası yirmi beş, şurası x, e, iki. Şuradaki x alanı dediğim şu dik kenarların toplamı bölü iki, yani onun yarısı çarpı şuradaki yükseklik. Yani şu iki buradan geliyor. Dolayısıyla o ikiler sadeleşir hocam dediniz. beş artı yirmi beşten otuz metre yol almış. Ya da siz şöyle yapıyordunuz. Öğretmenim şurayı ben bölerim. x bir ve x iki diye. Yani bir dikdörtgenin alanı beş çarpı iki. Ee, buradan onu bulduk. Şöyle. x iki de hocam bir üçgen. Ne kadarlık? Karşısı yirmi. yirmi çarpı iki bölü ikiden dediniz ki yirmi metre. Bu ikisini toplarım yine otuz olur. Yani bu da ikinci yol. Bu bizim A'mızın cevabı. B'miz ne diyor? İvme. Ne demekti ivme? Hızdaki değişim. Tabii ki birim zamanda. Hız ne kadar değişmiş? yirmi beşten beşten yirmi beşe yirmi artmış. Kaç saniyede artmış? iki saniyede. Ha, dediniz ki yirmi bölü ikiden on. Yani cisim on on hızlanıyor. Doğru mu? beşten on beşe, on beşten yirmi beşe doğru yapmışız. Geldik dörde. Doğrusal yolda sabit ivmeli hareket eden araca ait A T grafiği verilmiş. Aracın ilk hızı kırk olduğuna göre bakın fiziği nasıl çözüyorduk? Verilenlerden gideceğiz. kırk ilk hızımız sıfır beş saniye arasındaki V T grafiği. Şimdi kırkı yerleştirdik şuraya. Bakın ivmeniz eksi altı. Bu altı altı yavaşladığını gösterecek değil mi? Zıt olduğu için. Buradaki alan neyi veriyordu? Hızdaki değişim. Yani hızı ne kadar değişecek? İşte o eksi altı çarpı beşten eksi otuz e, metre bölü saniye hız değişmeli. Hız değişimi. E hocam ilk hızı kırktı. otuz değişirse ne olur? ona gelir. Yani azalacak negatif olduğu için. Ne demiştik? Onun rüzgarın karşıdan estiğini düşünün. E, ivme ile hız zıtsa, e, eksili ise, zıt yönlüyse işte yavaşladığını gösteriyor. Demek ki arkadaşım beşinci saniyedeki hızı ne oldu? ona karşılık geldi. Evet, V T grafiğini çizdik. Gelelim altıya. K L araçlarına ait X T grafiği verilmiştir. Araçların hareket türlerini hızlanan mı yavaşlayan. Bakın bunda pratik yolumuz neydi? Bir çember çiziyorduk şöyle, birim çember diyordunuz. Bu sağ kanat hızlananı gösteriyor. Nasıl yani? Şurası veya şu. İkisi bizim için hızlanan. Hızlanan. Bakalım.
Dediniz ki şurası hocam, evet şunu sağlıyor. Bakın maviyle de göstereyim. Şu kısım, şurası hızlanan. Hızlanıyor hocam bu. İkinci kısım neresi? Şu. Onu da farklı siyahla göstereyim. Burası. Yani çemberin sol kanadı, sağ kanat hızlanan, sol kanat yavaşlayan kısım. Burası da yavaşlıyor. Yavaşlayan. Demek ki şu hareket yavaşlayan bir hareket. Niye? Çemberin sol kısmındaki bu da yavaşlayan. O zaman K e, hızlanan, L yavaşlayan. Şimdi sizin düşünceniz ne hocam, bu böyle aşağı doğru ya, o negatif kısımda giden. Yani biri batıya gidiyor, biri doğuya gidiyor şeklinde diyebiliriz. K arabamız sola, L arabamız sağa gidiyordur e, şeklinde verebiliriz. Şimdi burası altı soru ama burada serbest düşme yok. Ne demiştik? Serbest düşme ile ilgili de hocalarımız senaryoya göre eğer konuda işlediyse serbest düşme sorularını da çözecektir. Özellikle Esenyurt Anadolu Lisesi öğrencilere başarılar diliyorum.